Zeynep. Onur, Onur. Sen atta kalın. Ceketimi burada unutmuş olabilir miyim? Aa! Deprem! günler. Ben Zeynep nasıl yardımcı olabilirim? O kadar ne kadar çok o kadar çok kazanırsınız. Hadi bakalım. Ya yeter artık ya yeter. Atılır mıyız ne oyundan <laughs> Bu çocuk <laughs> Bir de o kızı gecenin bir vakti tek başına sokakta bırakmayacaksın <laughs> anladın mı? <laughs> Anlıyor musun be? <laughs> demek seni duydum. Çok kayıp, Daha olmuş. Benzedim. Çok kayıp olmuş. Hiç konuşmadan anlaşabilir miyiz acaba? kadar zor mu?